Merhabalar, ben Batuhan Çakmak. Yurt dışı piyasaları, emtialar, döviz pariteleri, Bitcoin ve detaylı olarak Borsa İstanbul'u incelediğim haftalık analiz videoma hoş geldiniz. Piyasa saatlerinde hisse ve coin analizleri, endeks ve Bitcoin yorumları ve önemli haber paylaşımları için beni Twitter'dan takip edebilir. Hisse, coin analiz videolarım için de YouTube'a abone olabilirsiniz. Dilerseniz ekranın altında bulunan katıl butonundan bana teşekkür amacıyla desteklerde bulunabilirsiniz. Borsa İstanbul ve kripto para piyasalarında profesyonel destek almak için şirketimin sitesini ziyaret edip verdiğim hizmetleri inceleyebilirsiniz arkadaşlar. İlgili linkler videonun altındaki yorum bölümünde mevcuttur. Şimdi uzun bir aradan sonra S&P 500 ile analizlerimize başlayalım. Biliyorsunuz bir seyahatteydim. Bir aydır bu videoları çekemedim. Ama tam gaz artık her hafta pazar günü tekrar videoları yayınlamak üzere devam ediyoruz. Eğitim videolarına da kaldığım yerden devam edeceğiz. Şimdi piyasalara bakalım. S&P 500 arkadaşlar şuradaki destek kırılımından sonra güzel bir toparlanmayla Mart sonrası harekete geçmişti. Şuradaki mavi alanı geçmesini pek beklemiyordum fakat yani buradaki piyasada beklentilere göre değil beklentiden sonraki hareketlere göre yorum yapıyoruz biliyorsunuz. Burada geniş bir görünümde yani her ne kadar bozulsa da bir omuz baş omuz formasyonu var. Şimdi buradaki yapı tekniğe çok fazla uymuyor ama hani görünüm olarak bu yapıyı bu şekilde tasvir edebiliyor olmamız bu ihtimalin ortadan kalkmadığını gösteriyor bize. Ve buradaki ihtimalde ne zaman ortadan kalkar onu da dile getirelim. Mesela şurada bir üçgen yapısı oluşur arkadaşlar şöyle. Burada mesela bir şekilde bir üçgen oluşur. Güzel kurallara uygun bir üçgen oluşur ve o zaman deriz ki evet buradaki düşüş bitti veya mesela şu şekilde bir tobo oluşur. Şuraya çarpar ve buradan yukarıya devam eden bir tobo oluşur. Ve deriz ki o zaman evet ya düşüş bitti artık burada bir yükseliş formasyonu var. Fakat bu ihtimal gerçekleşmediği sürece biz buradaki formasyonu hep şu şekilde göreceğiz. Ya burada zirvede oluşan bir hareket var ve zirve geçilemiyor. Yani zirvede oluşan bir konsolidasyon süreci var. Burada devasa bir konsolidasyon var değil mi şu karenin içinde? Yani ne yukarıya devam ediyor trend ne aşağıya. Burada bir karar aşamasındayız biz. O yüzden yukarıya mı aşağıya mı hareket edeceğini piyasanın burada net bir şekilde karar vereceğini düşünüyorum. Şimdi baktığımız zaman burada uzun bir süre geçilebilir ama eğer dünya bir krize girerse, mesela bir enflasyon krizi büyürse veya Rusya-Ukrayna savaşı şu an her ne kadar durulsa da tamamen bitti diyemeyiz. Bu savaş bitmediği sürece de her zaman masada tekrar alevlenme ve bu savaşa büyük ülkelerin de daha büyük ülkelerin de katılma ihtimali olacaktır. Ve mesela bu gerçekleşirse bir düşüş trendi, uzun vade sürecek bir düşüş trendi başlayabilir. Yani bu gerçekleşmediği sürece tabi burada bir konsolidasyon olup sonra tekrar yukarıya da hareketlenebiliriz ama yani şunu göz ardı etmememiz lazım arkadaşlar. Finansal olarak sıkıntıya girdiğimiz bir süreçteyiz. O yüzden yani her zaman en büyük risk senaryomuz cebimizde olması lazım. Yani olur da bir savaş çıkarsa, dünya çok büyük bir krize girerse ne yapacağınız her zaman cebinizde olması lazım. Alacağınız riskleri bu doğrultuda devam etmeniz lazım. Teknik olarak baktığımızda da 4650 önemli bir direnç görevi görüyor. Burası yukarıya geçilmediği sürece veya şimdilik kısada da 4300 altına inmediğimiz sürece S&P 500 yani ABD piyasası büyük düşüşler görecek veya yükselişe geçecek diyemeyiz. Şu an konsolidasyondayız ve yatay devam ediyor. Dow 30'a geçelim.
Dow 30'da da aynı yorum geçerli. Yani S&P 500 yaptım bu OBO'ya benzeyen görünüm. Şurada devasa bir konsolidasyon alanı mevcut. Bunlar mümkün. Sadece Dow 30'da şöyle bir farklılık var. Burada şu 33.000 desteği, yani 32.900 gözüküyor. 33.000 desteği henüz aşağıya net bir şekilde kırılmadı. Yani olur da burası kırılırsa o zaman serbest bir düşüşle önce 31.000 ardından 29.000'e kadar düşebilir. Bu aşamada mesela Dow 30 birazcık daha belirleyici gözüküyor. S&P 500'den ziyade bu grafiği biraz daha takip edebiliriz. Burada iki sıkıntı var. Birincisi şurada bir ikili tepe var. Ve bu henüz hedefine tam da ulaştım bilmiyorum. Ona bir bakalım. Hedefine de evet tam ulaşmamış. Yani burada bir 26-18 patern ihtimali de var. Ona da bakalım. Yani 26-18'de kısmen mümkün durumda. Burada baktığımız zaman haftalık olarak 35.000 üzerinde kapanış yapmadığımız sürece Dow 30 negatif. 33.000 altında da kapanış yaparsak düşüş devam edecek diyebiliriz. Yani burada da bir konsolidasyon var. Yön net olarak belli değil ama zirvede oluşan bir konsolidasyon, zirvede oluşan bir yataylık olması sebebiyle aslında görünüm negatif. Yani burada dikkatli olmamızı söylüyor ABD endeksi. Tabii bu Borsa İstanbul nasıl etkiler onu birazdan değineceğiz arkadaşlar. Buradan DAX'a geçelim. DAX'ın grafiği nispeten daha düzgün. Yani burada bir ikili tepe vardı. Onaylandı. Düşüş gerçekleşti. Buraya kadar düşeceğini beklediğimizi söylemiştik. Buradan bir dönüş geldi. Tepki geldi. Bu tepki çizdiğimiz mavi alana kadar geldi ve bu mavi alanı üzerine atamadı. O yüzden diyoruz ki DAX 15.200 puan üzerinde haftalık kapanış yapmadığı sürece yön aşağıdır ve buradan tekrar düşüş yapma ihtimali mevcuttur diyoruz. Yani burada DAX 1-2 hafta daha oyalanıp sonra da düşebilir veya bu hafta düşüşe geçebilir. Ama 15.200 puan üzerine atmadığı sürece burada bir yani dönüş formasyonu gösteren hiçbir şey yok. Burada yükselişin devam edeceğini gösteren bir formasyon olmadığından DAX negatif. Yani S&P 500'e göre, ABD'ye göre Avrupa daha da negatif arkadaşlar. O yüzden baktığımız zaman grafiğe burada riskin devam ettiğini görüyoruz. VIX'e geçelim. Güven endeksi aslında bizim grafiklerimizi onaylayacak grafik de bu. VIX biliyorsunuz haftalık incelediğimiz bir grafik ve önemli seviyesi olan 20 puan üzerine çıkıp 36 puanlara kadar deyip tekrar aşağıya gelmişti. Bunu bir teknik analiz grafiği olarak yorumlarsak arkadaşlar burada bir toba yapmaya çalıştığını söylemek yanlış olmaz. 20 puan üzerinde kaldığı sürece sıkıntımız devam edecek ve acilen tekrar 20 puanın altına inmesi gerektiğini söyleyeceğiz. Özellikle 16 puan altına inerse burada bir destek trendi kırmış olacak ve ekonomi tamamen normale dönecek diyebiliriz. Fakat 16 puan üzerinde kaldığı sürece riskli, 20 puan üzerinde kaldığında sürece de daha da riskli hale geliyor. Özellikle 36 puan yukarı kırarsa da ekonomik yani finansal büyük bir krizden de bahsetmemiz mümkün. Ama şu an için baktığımız zaman S&P 500'ün yataylığıyla uygun bir grafik var burada da. Henüz net bir şekilde yön burada belli değil. Dolar endeksine geçelim. Dolar endeksi yani haftalarda zaten şuradaki kırılım, buranın testi ve buradan devam edeceğini söylemiştik. Twitter'da da paylaştığım grafikle birlikte önemli bir direnç alanına geldik. DXY 100 puan direncine an itibariyle geldi arkadaşlar. Şuradaki mavi alanda gösterdiği hareket önemli bizim için. Bu mavi alan yani şurada şu an bulunduğu bölgeyi geçebilecek mi? Geçerse buradaki her yapıyı bir üçgen filama olarak düşünüp tekrar şuradaki mavi alana kadar yükselişini bekleyeceğiz.
Ardından şöyle bir ihtimal var. Ama artık bu 100 puan geçilirse altına inmesi çok zor hale gelecek arkadaşlar. Baktığımız zaman şöyle logaritmik bakarsak burada aslında kırılmış bir direnç, yıllık böyle 2016 yılında kırılmış, 2015 yılında kırılmış bir düşen, ardından test edilmiş ve konsolidasyonla birlikte hareketine devam etmiş devasa bir dolar güçlenmesini görüyoruz aslında burada. Bu önümüzdeki yıllarda mümkün. Ama biz bu yıl içerisinde baktığımız için kısa vadeli logaritmik bakmanın bir anlamı yok bu grafiğe. Bu şekilde takip edeceğiz. Şimdi bizim desteğimiz burada, yani S&P 500'ü kurtaracak destek artık 98 puan arkadaşlar. 98 puan altına inmediği sürece buradaki hareketin devam edeceğini söylüyoruz. Faiz arttırımları devam ederse dolar endeksi yükselmeye devam edecektir. O yüzden faiz arttırımlarına devam edeceğini söyleyen bir Fed olması sebebiyle, yani şahin bir Fed olması sebebiyle bu hareketin yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle 104 puan üzerinde daha da hızlanan bir dolar yükselişi göreceğiz ve doğal olaraktan dolar TL'yi de etkileyecek bu hareket. O zaman gidelim dolar TL'ye bakalım. Dolar TL arkadaşlar önemli bir trend kırılımı yapmak üzere. Henüz yapmadı. Şöyle göstereyim. Şöyle 4 saatlikte bunu günlük takip etmek daha doğru ama her ne kadar kırılım gibi gelse de cuma günü yine hafta sonunda bu swap sebebiyle taşımak istemeyen insanlar yüzünden tak diye aşağıya vuruyorlar piyasayı. Her cuma gerçekleştiğim gördüğümüz bir hareket bu. Tabi buradaki yapı aslında bir V'de de benziyor. Yani buradan aşağıya da devam edebilir ama sonuç olarak şu yükselen trend aşağıya kırılmadığı sürece, yani ortalama, hatta şu biraz kaymış, şunu bir düzeltelim hemen. Şu şekilde olması gerekiyor. Evet. Buradaki trend yani 14.40'lar, biz ona 14.50 de diyebiliriz. 14.50'ler aşağıya kırılmadığı sürece buradaki hareketi tekrar düşüşü mümkün değil. Özellikle 13.96'da kalmadığı sürece dolar TL düşüyor. Yani TL değer kazanıyor dahi diyemeyiz. Buradaki yapı yukarıya kırılmasıyla birlikte 15.57'lere kadar yükselen bir hareket göreceğimizi düşünüyorum. Özellikle 15.57, 15.60 diyelim biz ona. Geçilirse arkadaşlar o zaman daha sert yükselen bir dolar görürüz. Umarım böyle bir hareket olmaz. Umarım dolar düşer, TL yükselir. TL değer kazanır. Yani burada sakın yanlış anlaşılmasın. Ben sadece grafiği yorumluyorum. Ama buradaki yapı arkadaşlar bir devam hareketi olduğunu, bir yükseliş ardından konsolidasyon ve bu yükselişin devam edeceğini gösteriyor bize. 15.56, 14.50 altında kapanış yapmadığı sürece de dolar TL'nin düşmesini kısa vadede dahi beklemiyorum. Euro TL'ye geçelim. Burada da grafik hemen hemen aynı dolar TL ile. Buradaki trend de şu şekilde tercih edilebilir. Şu şekilde çizilebilir. Şöyle çizmek daha doğru. Burada da aynı şekilde Euro TL kısadaki destek 15.69'dan geçtiği için 15.69 altında günlük kapanış yapmadığı sürece düşüyor diyemeyiz. 15.69 üzeri pozitif. Özellikle 16.30 geçilirse daha sert bir yükselişle birlikte 17.20'lere kadar yükseliş bekleyeceğiz. Dolar TL'deki yaptığım bütün yorumlar bunun için de geçerli. Şurada dikkat etmemiz gereken konu şu. TL yaklaşık 2 haftadır değer kaybetmiyor arkadaşlar. Stabil kalıyor ama dolar değer kazandığı için dolar TL yükseliyor. Ama Euro TL grafiğine baktığımız zaman 2 haftadır, yani Mart başından beri, 10 Mart'tan beri özür dilerim, yaklaşık bir aydır yatay devam eden bir trend görüyoruz. Yani TL değer kaybetmiyor, mevcut değerini koruyor ama dolar değer kazandığı için dolar TL'nin yükseldiğini, Euro TL'nin biraz daha stabil kaldığını görüyoruz. Fakat buradaki düşen kırılırsa TL hem Euro karşısında hem de dolar karşısında değer kaybetmeye devam edecek demek yanlış olmaz arkadaşlar.
Buradan ons altına geçelim. Ons altın bir ay önce, yani tam 4 hafta önce yaptığım videoda belirttiğim üzere önemli bir destek bölgesinde. Bu destek bölgesini şöyle de gösterebiliriz. Bakın daha önceki zirve olması sebebiyle yani şuradaki alan desteği önemli. Bu alan desteğini zaten o şekilde çizmiştik. Yani şuradaki mavi alan daha önceki 2011 zirvesini gösteriyor bize. Bu zirve kırıldıktan sonra arkadaşlar test edildi ve ben buradaki yapıyı bir konsolidasyon flamı olarak görüyorum. O yüzden altın yükselişinin özellikle bu hafta devam edeceğini düşünüyorum. Baktığımız zaman günlükte bu alan test edildi ve yukarı hareketin devamının geleceğini söylemek yanlış olmaz. Hem dolar endeksinin hem altının yükselme ihtimali olan bu dönemde gerçekten gram altından çok ciddi hareketler görmemiz mümkün. Ona birazdan bakacağız zaten. Teknik olarak 1884 altında haftalık kapanış yapmadığı sürece ons altının hedefi 2314 dolardır ve bu hareketin de bu hafta yani 2314 dolara doğru hareketinde başlamasını bekliyorum. Tabi bu hareket 2 ayda sürebilir, 3 ayda sürebilir. Piyasanın temel akışına bağlı ama teknik olarak 1884 üzerinde kaldığımız sürece 2300 dolar seviyeleri masada olacak arkadaşlar. Gram altın. Gram altında da Twitter'dan paylaştığım bir grafik vardı. Çok güzel uydu o grafik ve kırılımını bu hafta itibariyle gerçekleştirdi. Günlük kapanışını yaptı. Gram altın artık pozitif arkadaşlar. Buradan Fibonacci seviyeleri 960, 1008 ve 1061 lira seviyeleri ilk hedeflerimiz olacak ama aslında ana hedefimiz 1350 lira gram altında. Ne zaman gelir bilmiyorum ama teknik olarak önümüzdeki yani Temmuz ayına kadar bu hedeflere gelmesi beklenir aslında. Ama baktığımız zaman 1350 önümüzde net bir hedef ve 880 lira üzerinde kaldığı sürece gram altın 1350 lira hedefimiz de masada olacak. Yani stopumuz 880, hedefimiz 1350 olarak devam ediyor gram altında. Ons gümüş. Ons gümüş de düşenini kırmıştı. Şuradaki düşeni kırdığını söylemiştik. Test etmişti. Tekrar kalktı. Bir test daha geldi ve bozulma gerçekleşmedi. Buradaki yapıyı ben bir wedge filamı olarak görüyorum. Özellikle 24 dolar 80 sent üzerinde hareketin devam edeceğini ve 29 dolarlara kadar çok rahat yükseleceğini düşünüyorum. Özellikle 29 dolar geçilirse 32 ve 34 dolar da masada olacaktır. Yani ons gümüş kısada 24 dolar stop olarak verilebilir ama asıl destek alanı 21 dolar 40 sentten geçiyor. 21 dolar 40 sent aşağı kırılmadığı sürece arkadaşlar ons gümüş pozitif olmaya ve yükseliş beklentisi içerisinde kalmamızı sağlayacak bize grafiği vermeye devam edecek. Görünüm burada da pozitif. Gram gümüş düzeltmesini beklediğimiz seviyeye kadar yaptı. Biz şurada bunu 11.50 yapalım arkadaşlar. Daha sonradan kafamız karışmasın. Şöyle 11.50. 11.50 bizim stopumuz. Burada da hareket devam edildi. Fibonacci geçildi ve test edildi. Buradaki yapıyı da yine wedge olarak düşünüyorum. Özellikle 12 lira üzerinde hızlı bir 14 ve 15 lira göreceğini düşünüyorum. Gram gümüş de pozitif ama ben bu aşamada biraz daha altıncıyım. Ben gram altını tercih ediyorum. Gümüş grafikleri her ne kadar daha güzel olsa da bazen daha yüksek kazançlar sağlasa da ben altından <laughs> vazgeçemiyorum. O yüzden gram altın grafiği daha da hoşuma gidiyor. Ama teknik olarak burada da 11.50 altında haftalık kapanış yapmadığım sürece 14 ve 15 liraları gram gümüşte beklemek yanlış olmaz arkadaşlar.
Brent Petrol. Brent Petrol'ün kısada bir trendi vardı ve o trend aşağıya kırıldı. Peki bu trendin aşağıya kırılmasının gerekçesi neydi? Öncelikle Rus-Ukrayna geriliminin birazcık yani durulması, bir de tabii ki büyük ülkelerin kriz petrolünü açık olarak açığa bırakması. Yani kriz zamanında kullanmak için depoladıkları petrolü piyasaya vermeleri. Bu sebepten petrol arzının artması sebebiyle talep birazcık dengelendi ve petrol düşüşe geçti. Benim düşüncem şöyle bir grafik göreceğimiz yönünde. Çünkü şurada kısadaki grafiği bir yorumlayayım size 4 saatlikte. Şöyle bir trendi vardı petrolün. Bu trend kırıldı ve tekrar test edildi. O yüzden burada bir wedge yapısının oluşacağını düşünüyorum ben şu şekilde. Peki bu wedge nereye kadar oluşacak? Yani nereye kadar oluşmasını bekliyorum onu göstereyim. Şöyle günlükte Nisan 2020 dibinden gelen bir trend var. Şurada ne kadar ihlal edilse de ben bunun önemli bir trend olduğunu düşünüyorum ve buraya kadar bir düzeltme görebileceğimizi düşünüyorum petrolden. O da ortalama 92 dolarlara kadar yapıyor. Fakat bu 92 dolarlara geldikten sonra tekrar yükselişle birlikte 126, 147 ve hatta 150 dolarlarında geçileceğini düşünüyorum. Petrolde beklediğim hedef ortalama 220 dolarlar arkadaşlar. Bunun için bir kriz olması gerekiyor. Ben de o krizi bekliyorum açıkçası. Özellikle yani haftalık kapanışını 90 dolar altında yapmadığı sürece petrol, ben bu kriz beklentisi içerisinde olmaya devam edeceğim ve bu hareketin sadece bir düzeltme hareketi olarak yorumlayacağım. Açık pozisyonum yok. Bu pozisyonumu petrol pozisyonumu şurada kapattım. Yani bir pozisyonum vardı. Şu destekten almıştım 103 dolardan. Burada 101 dolarlarda stop oldum zararına. Petrol pozisyonumu kapattım. Tekrar buradaki düşenin kırılmasıyla, yani 108 dolarların üzerine atmasıyla long pozisyon almayı düşünüyorum ama şimdilik petrolde pozisyonum yok. Fakat doğalgazda pozisyonum var. Size de tuttuğumu söylemiştim. Bu mavi alanın geçilmesini beklediğimi de söylemiştim. Ve 4 dolarlardan aldığım petrol pozisyonunu, long pozisyonumu, özür dilerim, doğalgaz pozisyonumu hala tutuyorum. Stopumu da bu aşamada giriş seviyeme almıştım ama artık yükseltip 5 dolara alıyorum. 5 dolar altında kapanış yapmadığı sürece doğalgazdan ilk hedefime ulaştık zaten mavi alan. Ben 8 dolar ve 10 dolara kadar yükselişin devam etmesini bekliyorum doğalgazda. İlk hedefim 8 dolar. Oraya geldiğinde yarısını kapatacağım pozisyonumun. 10 dolardan da tamamını kapatıp nakite geçeceğim. Ama şu an pozisyonumun tamamını taşımaya 5 dolar stoplu olarak devam ediyorum. Direnç kırıldı. 6 dolar üzerinde haftalık kapanış geldi. Benim için yükselişin devamını gösterecek olan grafik buydu ve devamını da gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Bitcoin'e geçelim. Bitcoin'de durum birazcık sıkıntılı. Şöyle sıkıntılı. Bu grafikte bir yükselen trend vardı. Aşağıya kırılmıştı ve her ne yaparsa yapsın Bitcoin bu trendin üzerine bir türlü atamadı. Ve bu trend arkadaşlar artık burada bir wedge yapısı oluşturuyor. Yani şu alan bir yükselen wedge şeklinde bakın. Yani ters filama şeklinde aslında şu alan. Bu ters filama yarın öbür gün aşağıya kırılması durumunda büyük sıkıntılar yaratacak. Ama ben aşağıya kırılmadan önce şu hareketi bekliyorum arkadaşlar. Bitcoin şu trende çarpa çarpa en azından 52 bin dolarlara kadar gidecek. Yani ortalama Haziran aylarına doğru 52 bin dolarlara kadar en azından ulaşmasını bekliyorum. Bu ulaşmadan sonra buradaki wedge yapısı tamamlanıp sert bir düşüş gelmesini bekliyorum ben Bitcoin'den. Bu benim tamamen bir beklentim, olacak diye değil. Teknik olarak yorumlamak gerekirse 48 bin dolar üzerine atmadığı sürece 48 bin kısadaki direncimiz, 45 bin en önemli desteğimizdi fakat aşağıya kırdı. O yüzden ilk aşamadaki desteğimiz tekrar yine direnç görevi haline gelmiş olan 45 bin dolar. 45 bin direncimiz ve kısadaki desteğimiz de 40.600 dolar arkadaşlar. 40.600 destek, 45.000 direnç olarak takip etmeye devam edeceğiz. 40.600 altında bir günlük kapanış gelirse 38 ve 36.000 dolarlara kadar düşüş bekleriz. 45.000 üzerinde kapanış gelirse de 48.000'e kadar yükseliş bekleriz. Fakat dediğim gibi bu alanda Bitcoin sert hareketlerden ziyade birazcık daha yatay kala kala hareket edecek diye düşünüyorum. Sert yükseliş ben şimdilik beklemiyorum fakat elimde Bitcoin de yok. Onu da söyleyeyim. Farklı altcoin'ler tutuyorum. Bitcoin tutmuyorum. Ama yükseliş yönlü işlemdeyim. Yani altcoin'lerim var ve o altcoin'lerimden yükseliş bekliyorum. O yüzden Bitcoin'den sert düşüşü yakın zamanda beklemiyorum. Ufak tefek düzeltmeler olsa da sert bir düşüş beklemediğimi dile getirmek istedim. Şimdi BIST 100'e geçelim. BIST 100 arkadaşlar geçtiğimiz haftalarda da zaten şuradaki düşenin kırılmasıyla birlikte paylaşım yapmıştım. Özellikle 2100'ün geçilmesinden sonra hızlı bir yükseliş beklediğimizi dile getirmiştim. Bunu 4 hafta önceki videolarımdan şuradan şu videodan izleyebilirsiniz. Zaten BIST 30 hisselerinin de yükseliş grafiklerini bu videomda paylaşmıştım. Bunu da izlemediyseniz henüz mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Hala da buradaki grafikler geçerli. Bütün VİOP analizlerini yaptım burada. Hepsi de 10 numara kazanç bıraktı şu ana kadar. Umarım daha da kazandırmaya devam edecek diye düşünüyorum. 2100 üzerinde hareketin devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ve devam da etti. Şimdi baktığımız zaman bize yakın vadeli stop lazım. Çünkü niye arkadaşlar? Önemli olan buradaki hareketin devamını yakalamaktan ziyade zirveye yakın bir yerden çıkış yapmak. Çünkü zirveye yakın bir yerden çıkış yapamazsak ne kadar sert düşüşler olabildiğini görüyoruz. Bu düşüşlere yakalanmak istemiyoruz. Evet, şu an bir boğa piyasasındayız. Özellikle yan tahtaların da bir miktar katıldığı güzel bir boğa piyasasındayız. Ama bu piyasa ne zaman bitecek? Öncelikle arkadaşlar şuradaki Fibonacci'nin hareketiyle birlikte bunun bir 618 düzeltmeli bir yapı olduğunu biliyoruz. Yani burada potansiyel bir ABCD var. O yüzden buradaki potansiyel ABCD'nin ilk dönüş hareketini bulmak için bir trend temelli Fibonacci çekebiliriz. Ve ortalama şu seviyeler gelecek karşımıza önemli olarak. 2800, 3090. Bir de bunu dipten çekersek de, şu seviyelerden çekersek de yine karşımıza şu alanlar gelecek. O yüzden biz bu alanları potansiyel zirve olarak belirleyeceğiz kendimize. Tamamdır. Şimdi bir de şuraya ters fibo atalım bir tane. Potansiyel 1618 direncimizi de belirleyelim. Şu şekilde. O da zaten buna yakın bir yere geliyor. Hemen şunu da esnetelim, tamamdır. Şimdi bizim direncimiz belli arkadaşlar. Direnç, şunu kaldır kardeşim benim. Canım kaldır, evet. Şuradaki direncimiz arkadaşlar bizim potansiyel olarak BIST'imizin durabileceği Fibonacci'ye göre en net alan burası arkadaşlar. Şimdi bir de buna potansiyel bir zaman, yani biz bu alana ne zaman ulaşabiliriz ona bakalım. Biz bir tane burada neyse onu eğitimini verdikten sonra göstereyim. Şimdi tarih vermeyelim bu videoda. Şimdi buradan bir çizgi grafiği açalım ve diyelim ki biz günlük olarak bizim potansiyel desteğimiz burasıymış.
Mum grafiğini açtığımızda da böyle devasa bir alan çıkıyor ama bu önemli değil. Biz çünkü günlük kapanışla stop olduğumuz için önemli olan bu seviye. Yani diyoruz ki biz arkadaşlar çizgi grafiğinde daha önceki zirvenin geçilmiş olması sebebiyle bir daha bu zirve altında kapanış yapmadığımız sürece pozitif izleyeceğiz. Yani 2284 puan altında günlük kapanış yapmadığı sürece BIST 100 pozitif ve yükseliş devam edecek. Burada arkadaşlar şöyle hareketler görebiliriz. Biz buradan ufak bir düzeltmeye gidebilir. Sonra tekrar yükselebilir. Sonra tekrar gelip bu 2284'e çarpar. Sonra tekrar buradan ufak yükselir. Bir daha 2280, 2284'e çarpar. Yani burada bu hareketi ne kadar çarparsa çarpsın 2284'ün altında gün kapanışı yapmadığı sürece, yani biz herhangi bir günü 18.10'dan sonra kapanan piyasamızda 2284 altında kalmadığımız sürece BIST 100'ün direnç hedefleri burasıdır arkadaşlar. Bu ve bu. Peki bu nasıl bir senaryo izlenir arkadaşlar? Elinizde işlem vardır. Bu işlemi her ne kadar günlük bazda özel bir haber, hisse üzerinde bir haber gerçekleşmediği sürece negatife geçse de mantıken tutmaya devam edebilirsiniz. Çünkü BIST 100 pozitiftir. 2284 üzerindedir. 2284 altında kalmadığı sürece bizim buradan beklediğimiz yükseliş ortalama %16'dır. Orada olası stopumuz da %5'tir. Gayet 1'e 3'lük bir işlem neredeyse. Gayet kabul edilebilir bir işlem. Hatta 1'e 4'lük bir işlem neredeyse gayet kabul edilebilir bir işlem. Burada baktığımız zaman peki nasıl bir yükseliş devam ederse nasıl bir yol izleriz? Şu seviyelere geldiğimiz zaman arkadaşlar işlemlerin yarısını kapatırsınız. Kar alırsınız bu mavi alanda. Burası geçilirse, devam ederse burada kalan yarısını kapatırsınız ve biraz izlemeye geçersiniz. Zaten bu kadar sert yükselmiş bir piyasada eğer enflasyon verileri yükselmeye devam etmiyorsa ve dolar devasa hareketler yapmıyorsa, yapsa dahi yani buralarda kar alıp en azından pozisyonunuzu altınla veya dolarla hedgelemeniz gayet mantıklı olabilir ki gram altın grafiğinde gördünüz. Mutlaka şöyle burada onun da yorumunu yapmıştım bir videoda. Mesela burada portföyümü nasıl hedgeliyorum arkadaşlar. Burada dolar karşısında nasıl koruyorsunuz? Bu videoyu mutlaka izleyin. Burada açıklaması var. O videoda da görebilirsiniz. Birazcık altın alıp olası bir döviz hareketinden de portföyünüzü koruyabilirsiniz kaldıraçlı işlemlerle. O videoda açıklamıştım onu da. Mutlaka bunları yapmamız gerekecektir. Eğer endeks buralara gelirse, dolar yükselişiyle birlikte de gelirse özellikle bunları yapmamız gerekecektir. Ama baktığımız zaman 2284 üzerinde kaldığı sürece BIST pozitiftir arkadaşlar. Şöyle bir yakın vadeli baktığımız zaman da potansiyel bir trendimiz var mı bakalım. Yani şurası olabilir, şurası olabilir. Yani potansiyel trendlerden ziyade kısada da 2350 desteğimiz var arkadaşlar. Yarın da gün içi desteğimiz de bu olacak zaten. 2350 üzerinde kaldığı sürece de pozitif diyeceğiz biz kısada. Ama bizim günlük asıl desteğimiz 2284 ve bu grafik yükselişine devam edecektir ki borsadaki bütün grafikler, ki özellikle bankaların grafikleri, birazdan endeksine bakarız, çok pozitif duruyor. Buradan BIST 30'a geçelim. Yine günlük açalım grafiğimizi. Aynı yapı arkadaşlar. Yani çok açıklamaya gerek yok. Buradan baktığımız zaman potansiyel bir 618 dönüşü. Hemen hızlı bir şekilde az önce BIST 100 grafiğinde yaptığımızı burada da yapalım. Buradan hemen bir trend temelli Fibonacci'yi çekiyoruz.
Önce 618'e koyuyoruz. Şunu kaldırabiliriz artık. Hedeflerimiz ilk aşamada şu seviye ve şu seviye diyoruz. Ardından fitilin ucuna çekiyoruz. Ve diyoruz ki şu seviye ve şu seviye. Sonra bunu kaldırıyoruz. Ters fibo çakıyoruz bir tane üstüne bunun. Şöyle. Şunu da şuraya kadar esnetiyoruz. Şunu. Ve diyoruz ki BIST 30'un da olası potansiyel direnç seviyeleri bu alanlar. Bu alanlara gelirse BIST 30 biz buradan kar almalıyız diyoruz. Bize bir grafik bunu anlatıyor. Yani zaten BIST 100 grafiği ile BIST 30 grafiği hemen hemen aynı hareketler yapıyor. O yüzden bu alanlarda aklımızda bulunsun. Yani olur da yaklaşırsak %50'yi burada satıyoruz. Kalan %50'yi burada. 3115, 3164 ilk direnç alanımız. 3400 ve 3475'te ikinci direnç alanımız arkadaşlar. Bu seviyelere kadar BIST 130'un yükselmesine devam etmesini bekliyoruz. Peki desteğimiz neresi? Aynı şey yapıyoruz. Çizgi grafiğini alıyoruz. Zirveye koyuyoruz mumu. Diyoruz ki BIST 30 2530 altında günlük kapanış yapmadığı sürece görünüm pozitif. Ama sen eğer işte şey istiyorsan, yakın bir destek istiyorsan da 2596'da önemli bir destek. BIST 30'da biraz daha güzel bir alanımız var. Şu alanda kırılmadığı sürece arkadaşlar BIST 30 yükselişine devam edecek ve görünüm pozitif diyoruz. Zaten BIST 30 grafikleri gerçekten pozitif. Çünkü BIST 30 grafiği demek borsanın en değerli 30 şirketleri demek arkadaşlar. Enflasyon ortamında da doğal olaraktan değerli şirketler değerlerini enflasyon karşısında korumak için yükselecektir. O yüzden biz bir BIST 30 rallisi görüyoruz yan tahtalardan ziyade. O yüzden BIST 30 hisselerinde bulunmamız gerektiğini aylardır söylüyorum ve bu alanlara kadar da en az yükselişin devam etmesini bekliyorum. Ne kadar gerilim olursa olsun, ne kadar sıkıntı yaşanırsa yaşansın ben BIST 30'un ve BIST 100'ün bu alanlara ulaşacağını düşünüyorum ve görünümün pozitif olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu alanlara geldiğimiz zaman savaş mı patlar, enflasyon mu olur, ülkede kriz mi çıkar, dünyada kriz mi çıkar bilemiyorum. Ama ben bu alanlardan ne kadar pozitif olursak olalım nakite geçmeyi planlıyorum arkadaşlar. Bunu da dile getirelim. Buradan bankacılık endeksine geçelim. Bankacılık endeksini haftalıkta göstermek istiyorum size. Uzun zaman sonra arkadaşlar bankacılık endeksi ilk defa bu seviyelerde. Özellikle bu haftayı da şu seviye üzerinde kapatırsak, çok dirençte kapattık. 1970 puan üzerinde kapatırsak bankalardan devasa bir rally göreceğiz ki benim beklediğim en olası yükseliş şu şekilde arkadaşlar. Bankalardan beklediğim hareket şu benim. Bu olmaz demeyin. Bu bir bankacılık TL grafiği. Yani buradan bankalardan ortalama %50'lik bir yükseliş bekliyorum ben. Mesela gidip bir Xmana, Metal Ana Sanayi'ye bakarsanız TL karşısındaki değerini görebilirsiniz. Açılacak şimdi inşallah. Birazcık bekleyelim. Hadi canım. Heh, teşekkürler. Baktığınız zaman TL grafiğinde nasıl yükseldiğini görüyorsunuz ama bankacılık endeksi gerçekten kan ağlıyor arkadaşlar. O yüzden olur da 1970 üzerinde haftalık kapanış yaparsak bankaların TL bazında olduğunu dile getirmek isterim. 3070 puana kadar yükselişin devam etmesini bekliyorum. Günlük olarak da baktığımızda ben bankalara şu seviye üzerinde kaldığı sürece endeksi, bankacılık endeksi 1820 üzerinde kaldığı sürece Pozitif diyeceğim. Yakın vadede de 1860 seviyesi de destek olarak kullanılabilir ama ben bankaların ciddi şekilde pozitif olduğunu düşünüyorum. Zaten Twitter'dan da bunun üzerine paylaşımlar yapmıştım. Bir de size bankacılık endeksinin dolar grafiğini göstermek istiyorum. Şöyle haftalıkta göstereyim ona, nereden döndüğümüzü görün. Yani hani bankalar yükseldi diyoruz ya arkadaşlar, buradayız da. Yani Nisan 2021, Şubat 2022 seviyesine yeni geldi bankalar dolar bazında. O yüzden daha yolumuz çok uzun bankalarda. Şuradan 300 puanlara kadar yükselse dolar bazında. Yani şu seviyelere gelse, Şubat, Ocak 2020 seviyelerine gelse %100 yapıyor. Şubat onu geç, şu seviyelere gelsin. 182 puan yani nerelere? Mayıs 2020, geçen Haziran 2020, 6-7 ay, 10 ay önceki seviyelerine gelsin %40 geliyor dolar bazında. Bankalardan ciddi hareketler bekliyorum. Grafikleri de çok güzel duruyor arkadaşlar. Bankalara birazcık özen göstermeniz gerekebilir. BIST 100'ün dolar grafiğine bakalım. O da çok önemli bir kırılım yaptı bu hafta. Şuradaki çok sağlam olmasa da bir düşeni kırıldı. Benim beklentim en az şuraya kadar yükseleceği yönünde. 180 puan. 180 puanın geçirip geçirmeyeceği doların hareketine bağlı. Dolar TL düşüşe geçerse 180 puanı geçebiliriz. Ama dolar TL yükselişe geçerse biz tekrar buradan hem BIST 100'ün yükselmesi hem de doların yükselmesiyle, doların BIST'e karşı biraz daha yükselmesiyle tekrar bu mavi alanı test etmek zorunda kalabiliriz. Bu aşamada da sadece VİOP'tan para kazanabilirsiniz. Onu da göz ardı etmeyelim arkadaşlar. Yani baktığımız zaman piyasa pozitif duruyor TL bazında. Özellikle bankalar çok pozitif duruyor. Zaten şu videoda da grafiklerin ne kadar pozitif durduğunu anlattım. Bunu da mutlaka izleyin. Bütün piyasa pozitif duruyor. Her ne kadar yurt dışı sıkıntılı gözükse de ben Borsa İstanbul'da yükselişin devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi cuma kapanışlarına bakalım. Önce ETF'e bakalım. ETF cuma günü kapanıştan sonra 8 Nisan 18 onu göremiyoruz. Şöyle baksak. Göstermiyor bize ama şu seviyelerde kapattık diye hatırlıyorum. Yani ortalama %0,20 az bir şey de olsa yükselmiş ETF. Çok bir şey göstermiyor yani bize açılış olarak. Akşam seansı da nerede kapatmıştı? 18.10 kapattığı seviyeden %0,3. Yani akşam seansı da ETF'de çok çok az yükselmiş arkadaşlar. Bu grafiklere baktığımız zaman da pazartesi yani yarın hafta başı olması sebebiyle pozitif bir açılış bekleriz ama bu grafiklere göre yani bir pozitiflik veya negatiflikten bahsetmemiz mümkün değil. Çünkü nötr kalmış grafikler çok. Genel olarak bu şekilde. Twitter'dan paylaşımlarımı yaptım. Yaklaşık 40 tane analiz var arkadaşlar. Profilimde birazcık aşağıya inip şurada paylaştığım analizleri görebilirsiniz. Zaten burada da o analizlerin listesini belirttim. Nerede? Şurada bakın. Şu tweette de belirttim zaten hangi analizleri paylaştığımı. Bunların hepsini nasıl bakacağınızı da söyledim. Aktif analizlerim, işte bu analizlere nasıl ulaşabilirsiniz vesaire. Buradan kontrol edebilirsiniz. Yaklaşık 50 tane, 40-50 tane analizim var. Tam sayısını bilmiyorum. Aktif bir şekilde devam ediyor. Onları da Twitter'dan güncelliyorum. Buradan inceleyebilirsiniz o analizleri. Bunlar dışında da verdiğim hizmetler var biliyorsunuz. Onlara katılmak için de şirketimin sitesini ziyaret edebilirsiniz. Gerçekten ciddi emek veriyorum. Güzel de kazançlar elde ediyoruz. Siz de bu ailenin bir parçası olabilirsiniz arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım video sizin için öğretici olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.